Hangi erkek güzel oryantal yapıyordu? Navid mi?
Navid.
Evet.
Navid.
Hmm, Navid nereden alıştı? Düğünde mi alıştı?
Düğünden önce biz bir buçuk iki ay evde çalıştık ikimiz.
Ne diyorsun?
Evet. Hiç bilmiyordu ya.
Ha, oryantal müziğimiz var mı kullanabileceğimiz?
Şu an... Ya bir totem yaptım, bir totem, totem yaptım, totem.
Ha.
Totemleri burada ben yaparım.
Bil
Totemler, totemlerden sorumlu devlet bakanı ne?
Sen sporcusun, sen totem yaparsın.
Bilet aldığım zaman mesleke gerçekten sona kadar gideceğim.
Mezdeki.
Şimdi birazcık yap, bilet al belki bilet, bilete gel gel yaparsın belki.
Fragmanını izleyelim, fragmanını.
Fragmanı.
Fragmanını izleyelim.
Yok, şimdi, evet Frank.
Ya bilmiyorum.
Ben olsam Şule Hanım'la hiç iddialaşmazdım.
Az sonra.
Bilete gel gel yaparsın belki.
Az sonra.
Hadi bir görelim seni Navid. Bir İspanyol, bir İspanyol nasıl oryantal yaparmış görelim.
Allah!
Ama bu biraz.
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 Tamam.
Biraz biraz.
Ne demek bu biraz?
Yani e, şey... E, evet.
Hepsini, bütün figürleri sergilemeyeceğim diyorsun.
Fi, filme son vereceğim. Yani şey, bu trailer.
Bu şey.
Sonradan yapacağım diyorsun aldıktan sonra.
Aa, aynen.
Fragman bu.
Tamam ama biraz yap.
Alalım onu biraz.
Dur bak.
Evet evet şunu al. Aşkım ben de oynayayım mı?
Ha!
Navid.
Dur dur çekil.
Ben de
Çekil oraya o kadar ya.
O, oraya gidiyorum, oraya gidiyorum.
Gel bakayım.
Yalla yalla yalla.
Oh!
Bravo. Oo! Bülent silmek istiyor musun?
Maşallah maşallah.
Katılmak isteyen erkek varsa buyursun. Hadi, hadi Bülent, hadi Bülent.
Bülent abi hadi. Hadi.
Bas. Bastır Bülent. Bak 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 bak. Buralar benim diyor. Oo bak yüzüne bak. Bozuldu biraz Navid. Navid bozuldu. Hadi Navid.
Hepsi sonra ya.
Oo bak bak bak.
Kapışmaya başladı yalnız. Kapışıyorlar ha.
Hadi.
Kalk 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 kalk. Ya kalk hadi.
Hadi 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 Ferhat hadi. Hadi.
Hadi Ferhat.
Oo!
Ne yapıyorsun abi?
O zaten yapıyor. Hadi bakalım. Diğerleri de hadi. Hoppa.
Ömer kalk kalk kalk.
Hoppa.
Ömer kalk.
Yapma beni, beni oynatma.
Hadi. Hadi Ferhat sen de. Hadi sen kaldın.
Ferhat hadi ya ne olur hadi.
Aa!
Kaldır.
Oo!
Bak bak bak. Ne cevherler var. Hadi tut onu tut. Hadi Ferhat hadi.
Abi vallahi anlamadım.
Bravo. Elleri.
<laughs>
Vay.
وجمالك سكري.
Hep kadınlar oynayacak değil ya. Ne güzelmiş böyle erkekler oynatıp alkışlamak.
Ay bizim evin erkeklerine bak.
Yalnız şeye bittim Ömer'le e, Ferhat yok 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 deyip ondan sonra böyle döktürmeleri hakikaten ya böyle evet yapamam diyenler değil mi?
Ferhat. Düğünlerde var ya, düğünlerde o bekleyenler. Hayır, hayır bekleyenler.
Ben oynayamam ha, gelsin biri.
Bir gelse beni kaldırsa yani oynayacak, duramıyor,
Aynen öyle. Ne yapamıyor?
Sizin yanınızda dedim çok şey kaçarım dedim.
dayanamıyor da.
Çıkmayayım dedim. Sen kaçırdın abi şimdi.
Hayır, oynayacak duramıyor böyle.
Madem öyle diyorsun. Herkese alkışlıyoruz. Bütün erkekleri çok güzeldi.